Herkese merhaba. Subea S P F beş yüz kırk kalamar gövde. Ben almadan öncesinde internette yeteri kadar bilgiye ulaşamadığım için böyle bir video çekme gereği duydum. Ee, burada önce kabze kısmıyla başlarsak yumuşak yapıda bir göğüs dayama yeri yapmışlar. Henüz denizde kullanma fırsatım olmadı ama, e, karada böyle yaptığım denemede gayet başarılı buldum. E, diğer zıpkınlarımda oraya plastik parçası falan kesip yapıştırıp göğsü acıtmasına engel olmaya çalışıyordum. Şöyle kilit mekanizması var. Basınca kilitleniyor. Tersine basınca tekrardan açılıyor. Burada kalama misinası bağlama dili. yüz otuz santim altı buçukluk, e, bir şişle geliyor üzerinde. Makarası harici olarak satılıyor. Fakat çok hoşuma gitti. Şu alttaki tekelle zor oluyor tabi. Bu buraya yatırılabiliyor çekip. otuz metre ip sarılı bir şekilde geliyor. Aynı zamanda şu üzerindeki, e, kalama misinası da yumuşaklık olarak gayet başarılı. Monofilament deniyordu sanırım. Şöyle gövdeyi çekmek gerekirse. Zıpkın doksanlık. Üzerinde altmış iki santim on sekiz milimlik bir, e, lastikle geliyor. Lastik yapısı gereği yumuşak, kurulumu kolay. Dediğim gibi tabii ki performansını bilmiyorum denizdeki. Sadece şunu ben değiştirdim. Çünkü buradaki, e, ipi yumuşak bir ipti. Yani çıkarması denizde zor olacağı için biraz daha sert yapıda bir ip kullanmak istedim. Aynı zamanda buraya yedek olarak da bir tane bağladım. Kafa yapısı bu şekilde. Bu arada şişin üzerine, e, Sharpin bin altı yüz Newton milimetre kare kırk dört H R C'ymiş. Şiş kırk dört H R C olarak geliyor. Kalitesini bilemeyeceğim. Dediğim gibi kullanmadığım için herhangi bir sıkıntısını görmedim ama. İp şu şekilde atlatılıyor. Buradan geçiriliyor. Açık kafa zıpkın. Ve şunu daha önceki zıpkınımda bu konuda sıkıntı yaşadığım için söylüyorum özellikle. Yani buradan çıkarmak şu ip kalama misinası kopmadığı sürece mümkün değil. O yönden çok başarılı buldum. Ee, iki tane bu şekilde deliği var. on sekizlik bir lastik bu deliklere tam oturuyor. Yani on sekiz buçuk muhtemelen buradan geçmeyecektir. Hele ki yirmilik falan düşünüyorsanız zaten gerek yok. Ee, sığmayacaktır.
Uç kısmı buradaki halka daha öncesinde ben tek olarak satılıp satılmadığını öğrenmek için çok aradım. Sanırım yabancı sitelerde varmış. E tabi bu sefer işte o atıyorum elli liralık bir halka için seksen liralık e, kargo ücreti çıkıyor. Şu şekilde uç kısmı da. Yanında kitapçığıyla geliyor. Onun haricinde normalde şok lastiği vardı. Çok da hoşuma giden bir şok lastiği vardı. Şuraya bağlı şekilde. Şöyle biraz çevireyim. Şuraya bağlı şekilde. Şok lastiğini söktüm. E, makara taktığım için. Şöyle alttan da çektiğimde markayı bu şekilde e, yapmışlar buraya. Amblemiyle beraber. Yine burada tüfeğin boyutu yazıyor. Genel olarak benim çok hoşuma gitti. Fiyat olarak da uygun. Decathlon'da satılıyor. Şöyle gövdeyi de tekrar çekeyim. Decathlon'da satılan bir ürün. Ee, aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Decathlon'da da çok yardımcı oldular gerçekten. O konuda da çok başarılı. Aynı gün teslim istemiştim makarayı. Saat akşam üzeri dokuz buçuk gibi hatta getirdi kurye arkadaş sağ olsun. dokuz buçuk on gibi. Ee, makarayı takmak on dakika on beş dakikamı falan aldı. Onun için de sadece zaten bir tane yan keski, ee, bir de şu e, ne deniyordu? Klips diyeyim. Klipslerden bir tane gerekli. Harici bir şey de gerek yok. Umarım işinize yarar bu video. Herkese iyi günler.